Bazı insanlar da ilişkilerinde politik olmayı seçiyorlar. Siz öneriyor musunuz?
Hiç önermiyorum. E, çünkü e, demin dedim ya, yani işin bir de e, fizik ötesi kısmı var. E, gelen bir enerji var. Vücut onu hisseder, alır. Şimdi bir insan görürsünüz, ne dersiniz? Ya ben çok iyi elektrik aldım bundan. Ya da dersiniz ki yok, hiç iyi elektrik almadım. Ne o? Bunun e, fizik ötesi, sürreel açıklamasından başka nasıl bir açıklaması olabilir sizce? O elektriği alırsınız, hissedersiniz. Ya bunun şimdi çok girmek istemiyorum tabii. E, şey boyutu da var, e, dinsel boyutu da var. E, ama yani şimdi konumuz o değil, oraya girmeyeceğim.
E, yok tabii.
E, yani bir kaynaktan, bir özden eğer bu ruhlar çoğaldıysa, işte Elest Meclisi'nden insanların birbirini tanıması misali, bir gün bir yerde gördüğünde hiç tanımadığınız bir insana kanınız kaynayabilir. O sahiciliği hissetmediğiniz zaman politik davranmaya başlarsınız ki o bir ilişkiyi tabii felakete götürür.
O siz siz olmaktan çıkarsınız.
Bu çıkar ilişkisine döner. E, altın çıkarlar çağında yaşıyoruz maalesef ama benim hiç önerdiğim bir şey değil bir iletişim eğitmeni olarak.
Son sorum şu olacak. Kitabınızda diyorsunuz ki sırrını söyleme dostuna, dostun söyler dostuna. Bunu biraz açabilir misiniz?
Evet, kitabın e, ilgili sayfasının başlığı bu.
Evet.
Sırrını söyleme dostuna, dostun söyler dostuna. Ama ünite başladığında ilk cümlem de bu. İşte yukarıdaki başlığı sakın haklı çıkarmayın diyorum. Ben dostluğa ve sır vermeye inanan biriyim. Yani o başlığı dikkat çekmek için öyle koydum.
Çünkü paylaşacağımız insanlar olsun isteriz çevremizde.
Bunu onayladığımdan demedim. Tabii ki olacak. Yani diyorum ya e, zaten o ilgili konuya e, bu başlığı sakın haklı çıkarmayın diye girdim.
Tabii.
Dostluk vardır. Merhametten maraz var derler. Ben inanmıyorum.
Aynen.
Ben merhametten maraz halik bilir.
At denize, balık bilmezse halik bilir.
Ben mer- merhametten maraz doğacağına inanmıyorum.
Evet.
Bunu ne için yaptığınız önemli. Eğer siz ulvi bir amaç için yapıyorsanız zaten bundan pişmanlık da duymazsınız.
İlk blogda mucize diye konuşmuştuk ya, hani hatırlarsanız Deniz Hanım'la beraber.
Evet.
Hani yaptığınız şey o anda bana bir faydası yok diye düşünebilirsiniz ama yıllar geçer. O zaman kavramı da yoktur. Neyin nereden geleceği belli olmuyor. Hayatınızda bir şey yaşıyorsunuz. Hani derler ya dua almışsın diye. İşte bir yerden bir güzel o mucize dediğimiz şey gerçekleşmiş oluyor.
Bravo.
Güzel insanlar, güzel niyetler.
Zamanın, biz zamanın ancak içine karışabiliriz. İşine karışamayız. Zaman zamansızdır aslında. O dediğiniz şey çok doğru. Bir gün karşımıza çıkar.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Sizi ağırlamak çok güzeldi.
Sağ olun.
Çok güzel iletişim üzerine sohbet ettik efendim.
Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Eksik olmayın.
Cüneyt Gündoğdu bizlerle birlikteydi. Görüşmek üzere.
Peki.